Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videomuza karşınızdayım. Bugün birinci bölümü oynayacağız. İlk bölüm diye bir bölüm video çekmiştim. O sadece konuşmadı. Bu bölümde maç yapacağız. Girsin hemen oyuna. Gerçi bu bölümde sizlere kıs kıs. Bu bölümde sizlere vereceğim çarı biraz güçlendireceğim. Bu zaten biraz güçlü. Maske falan var bakın gördüğünüz gibi. Bunun parasını 1 milyona çıkartmaya çalışıyorum. Çıkartırım herhalde ya. 2-3 güne kalmaz. Neyse ben videoyu durdurayım. Size şifresini vereceğim o çara gireyim. Hop. Küt pat. Evet geldim arkadaşlar. Sizlere vereceğim çar işte bu. Bunu biraz güçlendirmek istiyorum. Biraz para kazıkalım. Maç yapalım. 5 el maç yapacağım. Ondan sonra marketten biraz bir şeyler yaparız. Hangisine girelim? Buradan geçen el oynamayı denemiş miydim? Fantastik oynasak mı? Yok, yenilirim ben lan. Bunu oynayalım. Gitsin 15.000. Tabii kazanırsak daha fazlası gelecek. Of, güçlü birisi geldi galiba. Adam güçlüye benziyor. Aynen güçlü. İnşallah yeneriz, hadi bakalım. Sana da bol şans dostum. Yalnız benim şansa ihtiyacım var gerçekten. Senin var mı bilemiyorum.
Evet. 2-0. Şöyle bir dondurayım. Arkadaşın interneti. Al işte. Heh, gitsin gitsin. Git. Ana. Kesilsin de bari hemen vakit gitmeden gelsin paralar. Heh, 5, 4, 3, 2, 1. Tamamdır. Geldi para. İşte para kasmak budur. <laughs> Şansınızı yanınızda getirin yani. Arkadaş dedi bol şans. Ben de şansımı aldım yani. Şanslandım. 27.000 kazandık. 25.000, 27.000 yani. Taraftarımız falan arttı. Buradan bir menüye döneyim. Şimdi gördüğünüz gibi bu 107.000 neredeydi? 110.000 neredeydi? 125.000 oldu yani. 15.000 verdi. Neyse. Devam edelim. Çok konuşmayalım. Bu sefer özel odalardan girmek istiyorum. Şöyle. Curcuna. Curcuna. Girelim bakalım nasıl bir şeymiş. Her düdükte ortalık karışıyor diyor. Galiba her düdükte özellik verecek kendiliğinden. Bu adam biraz güçsüz. Hiç taraftarı falan yok. Ama rakibimizi hiçbir zaman küçümsemeyelim. Beni yenebilir. Arkadaşın interneti. Baka bak ya. Şöyle şunu koyalım. İyi oyundu diyelim, psikolojisini bozalım. Yes diyor. Bakalım. Hop. Gol. Şöyle. Sen kim? Top sektirmek kim ya? Hamburgere benzemiyor mu şu gülme? Rakip oyundan çıktı. Sizden korkup çıktı. Bari gururunuzla yenilin de çıkmayın yani.
Sonra böyle yarım saat bekletiyor. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bu bittiğinde açayım. Sizi bekletmeyeyim boşuna yani. Arkadaşlar yaklaşık 10 dakika falan bekledim, daha gelmedi. Ben de çıkayım artık. Daha da beklemeyeyim yani. Aklınızda bulunsun. Buradan girerken sorununu düşünmüyorum. Yeni bir tane şey gelmiş, dövüş kulübü diye. Bakalım mı? Hiç girmedim. Yeni gelmiş. Hadi bir bakalım. Bak iki buçuk, iki, 2500 harcıyorum sırf sizin için. O parayı bitirmek ne kadar zor. Tor 35. 300 Spartal yazmasını bekliyorum orada ya. Galiba tekme falan mı atacağız? Dur be. Şöyle bir şey yapayım. Aa evet. Adama kaza tekme attık. Suratı morardı. Dur gel. Seni ben bir bayıltayım. Oha bayıldı. Kafasında kuşlar çıktı daha demin, gördünüz mü? Laga bak ya. Laga gel ya. Üf. Dur gitme gitme gitme. Ya ben bunu yenerim. Demek ki burada tekme atarak falan bayıltıyorsunuz. Amaç bu. Buralara girmeyeceğim bir daha. <sighs> Arkadaşlardan hiç arkadaşım yok hala da. İlk 20 dakika önce bir video atmıştım. İşte böyle. <laughs> Bu arada altın alabiliyorsunuz. Mesela 3 tane altına 15.000 tane. Alalım, görün.
Bu arada burada elmas alma da var. Ben bunları almanızı tavsiye etmem. Bence gerçek para. Yani. Bir sonraki videomuz arkadaşlar, düşüneceğim. Çantamızı açacağız ve bir sonraki videomuzda çark çevireceğiz. Hoşçakalın. Video kaç dakika sürmüş? 9 dakika. Minecraft çekeyim mi bir de onu soruyorum size. Şimdi videoyu kaydet YouTube'a atmaya başladıktan sonra Minecraft yüklemeyi deneyeceğim. Hoşçakalın, oyunsuz kalmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.